Şehre inince nikah işlemlerini başlatacağım.
Hemen bugün mü?
Evet. Bir an önce karım olmanı istiyorum. Pişman mısın yoksa bana evet dediğin için?
Olur mu canım öyle şey? Ama
Ama
benim 18'e basmama daha bir hafta var.
problem değil. Babanın izni oldu mu bir günde hallederiz.
Hayır hayır, sakın babamı bu işe karıştırma.
Peki, nasıl istersen. Bir hafta daha bekleriz.
Gelinliği giymeden nikaha basmam ama.
Tamam. Emma'ya dünyanın en güzel gelinliğini diktireceğim senin için.
Kumaşını da Avrupa'dan getirtir miyiz?
Getirtiriz. Bir iki ayı bulur gelmesi ama.
Olsun. Ben beklerim.
Anlaşılan biz nikahı yaşlanıncaya kadar bekleyeceğiz demek.
Kemal! Kemal! Kemal yavrum!
Anam, anacığım.
Şükür Allah'ıma, şükür kavuşturana. Yavrum. Kemal'im, Kemal'im. Yavrum.
Usta.
Aslanım, geçmiş olsun.
Sağ ol usta.
Geçmiş olsun.
Sağ ol usta.
Geçmiş olsun Kemal abi.
Sağ ol Fattım. Yılmaz, bak bu anam.
Öpeyim ana.
Berhudar ol evladım.
Bu da hep bahsettiğim Muhsin Usta.
Merhaba, merhaba.
Bu da bizim Fattumcuk. Dakkur emmi'nin kızı. Dakkur emmi gelmedi mi?
Amcam aldı Malatya'ya götürdü babamı. Çok selam etti sana gitmeden evvel.
Aleykümselam.
Ben müsaade isteyeyim kardeş.
Nereye be Yılmaz? Anam şimdi bir sürü yemek yapmıştır. Oturur yerdik değil mi ana?
Tabii ya.
Ben rahatsızlık vermeyeyim be kardeş.
Ne rahatsızlığı evladım. Sen de benim oğlum sayılırsın. Duymamış olayım vallahi. Hadi hadi.
Hadi yürü hadi.
Demokrat Parti'nin ve milletin zaferine.
Yeter Allah aşkına Paşazade, yeter. 2 aydır şu seçimi kutlamaktan bıkmadın yani.
Senin bir CHP'li olarak böyle bir zaferi içine sindirmen zor tabii ki Zekai'cim.
Takılma arkadaşıma yahu. Bir gün gelecek, elbette o da bazı gerçekleri görecek.
Halide nerede kuzum?
Düğün hazırlıklarıyla meşgul olduğu için gelemedi.
Ya. Madam Emma bitiremedi mi senin gelinliği hala?
Az bir şey kaldı. Yarın son provaya gideceğim.
Bizim partinin ne kadar cesur olduğunu gördün. Nazım Hikmet'i bir günde salıverdik.
Evet doğru. Doğru saldınız. Ama aynı zamanda bir sürü hırsızı ve katili de saldınız dışarı.
Memlekette içtimai barışı sağladık diye kıskanıyoruz.
Hadi canım sen de.
Hükümet af mı etti mapustakileri?
Evet, af çıktı. Ne oldu? Bir akraban falan mı vardı hapiste?
Yok canım. Nereden çıkarıyorsun Allah aşkına?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.